Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Siemens Sirius serisinin üç faz voltaj kontrol rölesini inceleyeceğiz. Kodu üç U G kırk altı on beş tire bir C R yirmi modeli. Burada gördüğünüz gibi üç fazı buradan doğru giriyoruz. Ve buradan doğru, e, iki tane kontak bölümü var. İki kontaktan da bir N O ve bir N J alabiliyorsunuz. Bunlar kontak bölümleri. Buradan alt limit ve üst limit ayarladığımız voltajların dışındaysa fazlar arası voltaj bize, e, bir alarm sinyali üretiyor. Evet, bunu şu anda ayarlamayı gösteriyorum. Aşağı ve yukarı tuşlardan, e, şöyle V bir iki yani birinci ve ikinci faz arası, V iki üç ve V üç bir dediğimiz üç ile bir arası fazların alt ve üst limitlerini ayarlayacağız. Şu anda mesela V bir iki ayarlıyorum. Enter'a basıp girdik. Şu aşağıdayken alt limiti ayarlıyoruz. Şu anda üç yüz altmış beş volt bizim alt limitimiz. Enter'a bastık. Şu anda üst limiti ayarlıyoruz. dört yüz yirmi beş volt bizim üst limitimiz. Eğer bunlar dışında bir voltaj gelirse, e, V bir iki yani birinci ve ikinci faz arasına bize, e, çıkış verecektir. Ayrıca buradaki iki tane işaret varsa bu rölenin şu anda çıkış verdiğini yani çektiğini göstermektedir.